Neler olmuş bu arada? Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Sana ulaşmaya çalıştı ama olmadı. Bu gece orada olmanı çok istiyordu. Sonunda annemi götürdü.
Nerede bu tören?
Ahmet Uğur. Tebrikler. Elif Sezgin.
Bak kim veriyor sertifikasını.
Boşuna geldi kursa bence. Nasılsa verirlerdi ona bir sertifika, değil mi?
<laughs> Geçen gün arabasına binerken gördüm. Önümden geçtiler.
Hadi be.
Vallahi gördüm kızım, niye uydurayım?
Hakan Eren.
Ne zaman kalkacağız?
Anneciğim daha yeni oturduk.
Benim uykum geldi. Tören uzun sürdü biraz. Hadi peki biraz daha oturup kalkarız.
Aa, öyle hemen kalkmak yok. Yollamayız vallahi Elif.
Ben gideyim o zaman ha?
Anneciğim tutturdun mu yandık vallahi.
Sen de çok geç kalmazsın, tamam mı?
Hı hı.
Aa Elif kalkma ya, bu bizim zafer gecemiz.
Yok yok ben gitmiyorum. Annemi yolcu edip geleyim.
Tamam.
İyi
İyi
Saygılar.
akşamlar.
akşamlar.
Tamam, beraber kalkalım.
Hadi kalkalım. İyi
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 geceler.
akşamlar.
akşamlar. İyi akşamlar.
Ne oldu? Bitti mi gece?
Evet, artık dağılıyoruz.
Çok erken değil mi?
Benim için geç bile.
Halbuki seni çok güzel müzik yapan bir yere davet edecektim. Üstelik çok yakında. Hemen karşıda. Buradan çıkacağız. Hop oraya.
Çok teşekkür ederim. Ama artık eve dönmem lazım. Hem yarın sabah çok erken kalkacağım.
İyi. Sen bilirsin. Yine de fikrini değiştirirsen ben orada olacağım. Belki uykun falan kaçar.
Sanmıyorum. İyi geceler.
Ben iyi geceler demiyorum. Belki bu gece tekrar karşılaşırız.
Şu ileride sağda ineceğim. Tamam, şu sarı boyalı ev. İyi geceler, yarın görüşürüz.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Gazi Mahallesi'ne. Ama evin önüne kadar gitmenize gerek yok. Ben aşağıda inerim.
Yok, olmaz. Ben hepinizi teker teker eve bırakmak için emir aldım.
İyi. Gidelim o zaman.
Nereden geliyorsun bu saatte?
Sertifika töreninden.
Uydurma. Annen geldiğine göre tören çoktan bitti.
Annem erken çıktı.
Sen niye kaldın peki?
Ben biraz daha oturmak istedim. Ne var bunda? Annemin erkenden uykusu geldi.
Kim getirdi seni buraya kadar?
Fabrikanın şoförlerinden biri, tanımazsın.
Bu konuyu daha önce konuşmadık mı? Bu araba konusunu. Hani bir söz vermiştin bana?
Yılmazcığım, bütün kızları aynı arabayla bıraktılar. Benim evim en uzakta olduğu için de sona kaldım. İnanmıyorsan...
İnanmıyorum Elif.
Yılmaz ne oluyor ya? Kavga mı istiyorsun sen?
Bu olanlardan niye benim haberim yok?
Çünkü sana ulaşamadım.
Daha doğrusu ulaşmak istemedin.
Allah Allah. Neden ulaşmak istemeyeyim ki? Orada bulunmasını en çok istediğim kişi sendin.
Yalan söyleme. Gelmemi istemedin çünkü rahat etmek istiyordun. Değil mi? Hı?
Bırak kolumu.
Neler oldu Elif?
Sen delirmişsin. Bir şey olduğu falan yok. Ne olabilir ki?
O zaman senin için niye böyle konuşuyorlar?
Nasıl konuşuyorlar?
Bana salak muamelesi yapma. Patronun sana torpil yaptığını söylüyorlar.
Sen orada mıydın? Geldin mi?
Niye böyle konuşuyorlar Elif?
Bilmiyorum Yılmaz, onlara sor. Bırak beni. Bırak kolumu.
Hemen o fabrikadan ayrılacaksın, tamam mı?
Hayır. Bir süre daha çalışmam lazım.
Neden?
Çünkü paraya ihtiyacımız var.
Para işini bana bırak, ben hallederim.
Sana mı bırakayım? Nasıl yetişeceksin? Mutfak masrafı, ev kirası, annen. Daha bir köftecide bile hesabı ödeyemiyoruz.
Skoç. İki buzlu.
Evet tabii yani bunlar yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.